Var. Ha bu oran e, düşüktür. Bu oranın artırılması gerekir.
Yani
Pardon, oradan bir şey, bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun, buyurun. Buyurun Hayriye Hanım, buyurun.
Dayanamam ben çünkü. Şimdi e, madde bağımlısı bir çocuk cezaevine girdi çıktı. Hiçbir yerde iş bulamıyor.
Evet, haklısınız.
Evet. Hiçbir yerde. Yüzde iki falan değil. Yüzde sıfır bile değil. Bulamıyor kardeşim. O madde bağımlısı o öcü. Böyle bir şey. Yani bakın ben burada satıcılara değil, benim savunduğum olay içiciler. Çocuk şu kadarcıkla yakalanıyor, bir yakalanıyor, uyarı alıyor, işte e, denetimli serbestlik. İki yakalanıyor, üçüncüye şey oluyor. E, ne diyorlar ona, tekerrür, mükerrir oluyor.
Mükerrer.
Evet. Evet. Bu ne oluyor? Ne oluyor o çocuk biliyor musun? Üç dört defa şu kadarcık yakalanmakla sekiz buçuk dokuz sene cezaevine giriyor. Tamam, okey. Kimseyi caminin avlusundan toplamıyoruz. Tabii ki o da suçunun cezasını çekecek. Ama onların yeri ayrı olmalı. Onu diğer mahkumun yanına gördü, koyduğun zaman o, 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 o bir eğitim almıyor.
Grup e, suçun niteliğine göre gruplandırılmalı diyorsunuz.
Çıkar çıkmaz işte, evet. Evet. Geçen gün çıkan kızımızı gördünüz.
Evet, maalesef.
Cezaevinden çıktı, doğruca geldi, iğneyi yaptı, bitti. Öldü. Aynı gün, aynı gün, aynı saat. Daha <coughs> evine uğramadan malzeme.
Maalesef.
Çünkü ne, neden? Cezaevinde eğitim yok. Orada e, durduruluyor. Yani orada biliyor ki içmeyeceğini, içemeyeceğini biliyor. Başka şansı yok. Ama kafasında eğitim almadığı için bir mental bir eğitim, işte on iki basamak olsun, samba olsun, bunları almadığı için onun kafasında bir an evvel çıkayım, o malzemeyi bulayım, onu içeyim. Ben de diyorum ki
Bağımlılık o zaman biraz da e,